Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar tepkimesi sabit hacimli bir kapta gerçekleşiyor. Hangileri doğru? Kapta gaz öz kütlesi değişmez demiş arkadaşlar. Gaz öz kütlesi. Şimdi öz kütle M bölü V. Arkadaşlar M sabit, V de sabit. O zaman öz kütle değişmez. Bu ifade doğrudur. Gaz hacmi azalır. Arkadaşlar bakın hacim sabit olduğu için bu ifade hatalıdır. Mol sayısına aldanmayalım. Harcanan gazların kütle toplamı Z gazının kütlesine eşittir. E, kütlenin korunumu kanununa göre girenlerin toplam kütlesi ürünlere eşit olacak. Ürünlerde sadece Z olduğu için harcanan gaz kütlesi toplamı Z'ye eşit olur arkadaşlar. Doğrudur diyoruz. Cevabımız bir ve üç doğru. C seçeneğidir. Şimdi sevgili arkadaşlar bileşiğimizin sıfır nokta bir molünde bir nokta iki gram H var ise diyoruz. Hemen yazalım bakın. sıfır nokta birde bir nokta iki ise birde ne kadardır dersek arkadaşlar on katını alacağız. on iki gram H vardır. Şimdi bu nerede arkadaşlar? Bakın bir molde. Şimdi diyor ki bize bir molekülünde diyor. O zaman şunu diyoruz. N tane de hani bir mol N tanedir arkadaşlar. N tanede on iki gram var ise o zaman bir tane de kaç tane vardır? Buradan da on iki bölü N gelecektir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Şimdi karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan organik bir bileşiğin sıfır nokta bir molü arkadaşlar yakılması için altı nokta yetmiş iki litre oksijen gazı kullanılıyor. Şimdi normal şartlarda altı nokta yetmiş iki litreyi mole çevirmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? yirmi iki nokta dörde bölüyoruz. O da eşittir sıfır nokta üç mol. Şimdi bakın sıfır bire arkadaşlar şöyle sıfır bire sıfır üç, o zaman bire üç olur diyoruz. Tamam mı? Şimdi denklemi yazarsak eğer C X H Y diyelim arkadaşlar. Artı O iki şöyle biraz uzatalım. C O iki bakın X tane karbon olduğu için bu X olacak arkadaşlar. Artı e, H iki O e, o da Y bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. iki tane hidrojen olduğu için hani Y tane hidrojen olması gerekiyor çünkü. Evet böyle tamam. Şimdi oksijene geldiğimizde arkadaşlar bakın burada iki tane var. iki X. Burada ise bakın Y bölü iki var. Artı Y bölü iki bölü iki diyoruz. Tamam değil mi? Şuradaki ikiden dolayı. Şimdi bundan bir mol kullandığımda bundan üç mol kullanıyorum arkadaşlar. Şurada yaptık bakın. Tamam. O zaman yazalım arkadaşlar bakın. iki x artı y bölü iki bölü iki eşittir üç. Öyleyse şöyle hemen getireyim toparlayayım arkadaşlar burada. iki x artı y bölü iki eşittir altı. Tamam değil mi? iki x artı e, y bölü iki eşittir altı dedik. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar bu denklemlerden hangisi bizi sağlayacak? Şimdi iki x dediğimiz zaman arkadaşlar zaten bu sekiz yapıyor. Bu gitti altı olacak. iki x dediğimiz zaman zaten bu altı yapıyor arkadaşlar. Artı y bölü iki ile beraber altı olacak. Şimdi iki x dersek arkadaşlar dört artı y bölü iki dersek üç. Dolayısıyla toplam yedi yapıyor arkadaşlar. Gitti. iki x dersek dört artı y bölü iki dersek iki. O zaman ne yaptı bakın? altı yaptı arkadaşlar. Tamam. Evet, dolayısıyla cevabımız D seçeneği.
Tepkime mol üzerinden yürüyecek arkadaşlar. Dolayısıyla hemen on beş gram H iki'yi bir mole çevirelim arkadaşlar. N H iki eşittir diyoruz. on beş bölü H, oldu, H iki olduğu için iki H olsa bir olacak arkadaşlar. Ee, o da eşittir diyoruz. yedi virgül beş, şöyle yedi nokta beş mol. Şimdi bakın bunu şöyle yazalım arkadaşlar ayrıyeten. N iki artı üç tane H iki diyoruz. E, iki tane N H üç. Şimdi başlangıçtaki değerleri yazarsak N ikiden iki mol var arkadaşlar. E, H ikiden ise yedi nokta beş mol var. Bundan ise yok. Şimdi bakın bunun bir molü bunun üç molüyle tepkimeye giriyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bakın şöyle diyebiliriz sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi bunu iki katına çıkartıyorum. Eksi iki mol. Niye Gökhan hocam? Bak zaten bundan iki mol var elimizde, tamam mı? Şimdi bire üç. O zaman ikiye altı reaksiyona girer arkadaşlar. Şimdi bunlar ne kadar vardı bakın? yedi buçuk. altı reaksiyona girerse ne kalacak arkadaşlar? bir nokta beş mol artar diyoruz. Tamam değil mi? Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bir mol N iki tepkimeye girerse iki mol N H üç oluşuyordu. Şimdi iki mol N iki tepkimeye girerse ne olacak? Artı dört mol N H üç oluşur diyoruz. Peki sorumuz bu kadar. N iki gazı tamamen harcandı diyor arkadaşlar. iki vardı. iki tepkimeye girdi. Tamamen harcandı. Doğru. Tepkime sonunda bir nokta beş mol hidrojen gazı artmıştır. Doğru. Oluşan N H üç gazı dört moldür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada. Doğru diyoruz. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar hemen tepkimemizi yazalım bakın. N iki artı H iki diyoruz arkadaşlar. Ne oluşacak? N H üç. Şimdi burayı iki ile çarpıyorum azotları eşitlemek için. iki kere üç altı hidrojen oldu. Burayı da üç ile çarptık. Şimdi arkadaşlar kütlelere bakarsak N iki azot on dört, iki tane olursa yirmi sekiz gram. Hidrojen bir, iki tane H iki, üç ile çarpıyorum arkadaşlar H ikiyi altı gram. O zaman bu da ne yaptı arkadaşlar bakın otuz dört gram. Şimdi bu da en sade hale getirmek daha mantıklı olur arkadaşlar. ikiye bölersem on dört. Bunu da ikiye bölersek arkadaşlar üç. Yine bunu da ikiye bölersek on yedi olur. Tamam. Şimdi bunu aldık. Şimdi bize diyor ki bakın arkadaşlar elli bir gram oluşmuş. Şimdi elli bir bunun kaç katı arkadaşlar? Evet üç katı. O zaman bunu da üç katını alıyorum arkadaşlar. dokuz. Bunu da üç katını alıyorum. Ee, kırk iki gram. Tamam değil mi? Şimdi eşit kütlede dediğine göre büyüğün kütlesini eşit alacağız. Yani bundan kırk iki varsa bundan da kırk iki vardır başlangıçta diyeceğiz arkadaşlar. Toplam kütleyi soruyor. kırk iki artı kırk ikiden seksen dört gram olacak. Yani cevabımız A seçeneği. Şimdi S O N bileşiğinde kütlece birleşme oranı arkadaşlar S bölü N çarpı O. Tamam mı? O da eşittir diyoruz arkadaşlar. Bakın S kırk Bölü diyoruz arkadaşlar. Oksijende gördüğünüz gibi altmış. Tamam, bu şekilde. Şimdi S elementinin atom kütlesi O elementinin atom kütlesinin iki katı olduğuna göre diyor. Hemen yazalım arkadaşlar bakın. Yani S yerine iki x bölü N çarpı O yerine de X yazıyorum arkadaşlar. S'in atom kütlesi O'nun iki katı. Tamam değil mi? O da eşittir dedik arkadaşlar. Bakın yirmiye bölersek iki, yirmiye bölersek üç, iki bölü üç. Şimdi şu x'leri götürelim arkadaşlar. Tamam, gitsin. Şu ikiler de sadeleşirse burada bir kalır arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak n eşittir üç olarak elde ederiz. Cevap C seçeneği. Şimdi arkadaşlar N artı O tepkimeye girerek N iki O bileşiği elde etmişiz. Şimdi e, dört yüz kırk gram bileşiğin yüz altmış gramı oksijenmiş arkadaşlar. Bakın o zaman yazıyorum. Burası yüz altmış. Şimdi şöyle e, bize diyor ki yedi yüz gram N ikinin yeterince tepkimesinden kaç gram N iki O elde edilir diyor arkadaşlar. Ona ulaşacağız. Şimdi bakalım hemen arkadaşlar bakın yüz altmış. Şimdi toplam dört yüz kırk gramdı bileşiğimiz. yüz altmış gram oksijense eğer arkadaşlar geriye ne kalacak bakın iki yüz seksen gram kalacak. Şimdi bunu sadeleştirmek istiyorum arkadaşlar ben bakın dörde bölersem yetmiş. dörde bölersek arkadaşlar bunda ne olacak? Bu da kırk. Bu da dörde bölersek yüz on şeklinde elde ederiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın soru daha rahat çıkar. Yani en sade hale getirirsek soruyu daha rahat görürüz. Çünkü bu şekilde değerler zaten soruda bize verilmek zorunda. E, alt ya da üst katları bize soruda verilecek arkadaşlar. Şimdi yetmiş gram N iki harcandığında yüz on gram oluşuyor. Öyleyse diyoruz yedi yüz gram harcanırsa bin yüz gram oluşur. Cevap C seçeneği. Şimdi denklemimizi yazarsak arkadaşlar X artı Y bileşik diyememiz yeterli arkadaşlar. Bileşik diyebiliriz. Şimdi dört gram Y varmış arkadaşlar bileşiğimizde. Toplam bileşik kütlesi yedi grammış arkadaşlar. Öyleyse geriye üç gram da nedir? X'tir diyebiliriz. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar yüz kırk gram bileşik oluşuyor. Tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar iki katı on dört, iki katı sekiz. Bunun da iki katı ne yapar arkadaşlar? altı yapar. yüz kırk hemen virgül sıfırları atalım buraya arkadaşlar. Hop bu şekilde. Tamam değil mi? Şimdi eşit kütle değilse o zaman büyüğe eşit alırız arkadaşlar. Bakın seksene seksen alırız. Sonuçta bu biter. Bundan yirmi gram ne yaptı? Arttı diyoruz. X'ten yirmi gram artar. Cevap A seçeneği. Hemen tepkime yazıp denkleştirelim arkadaşlar. N O artı diyoruz sevgili arkadaşlar. O iki ne oluşmuş? N O iki. Ee, burayı bir bölü iki ile çarpmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. O zaman tepkimemize göre bakın bundan bir mol, bundan bir bölü iki mol girerse bundan bir mol oluşuyor arkadaşlar. Şimdi sıfır nokta sekizer mol var başlangıçta. Hemen şöyle başlangıç diyorum. sıfır nokta sekiz ve sıfır nokta sekiz arkadaşlar bundan yok. Şimdi bire bir bölü iki girecek, tamam mı? Yarısı. O zaman eksi sıfır nokta sekize yarısı eksi sıfır nokta dört girer. bir girerse bir çıkıyor arkadaşlar. O zaman artı sıfır nokta sekiz oluşur. Sonuç bitti. sıfır nokta dört kaldı. sıfır nokta sekiz oluştu.
Tepkime sonunda kaç mol gaz vardır diyor arkadaşlar. Şunların ikisini topluyorsunuz. bir nokta iki mol, cevap C seçeneği. Tepkimeyi şöyle yan tarafa alalım arkadaşlar. dört tane F diyoruz artı üç tane O iki diyoruz. Diğerine gerek yok ürüne arkadaşlar. Şimdi kütleye bakarsak hemen dört çarpı elli, elli altıdan iki yüz yirmi dört gram yapacaktır arkadaşlar. Bu da üç çarpı otuz ikiden doksan altı gram yapar. Şimdi kırk dört nokta sekize yüz doksan iki diyor bakın arkadaşlar. İki katını alırsak bunun dört yüz kırk sekiz olur. Bu da yüz doksan iki olur. Bir virgül kaydırırsak arkadaşlar, ona bölersek yani. kırk dört nokta sekiz on dokuz nokta iki ile tam tepkimeye girer. Artma gözlenir diyor. O zaman burada artma olmaz. Şimdi normal şartlarda katılar için hacim ifadesi kullanılmaz ya da hacim mole çevrilmez arkadaşlar. Dolayısıyla burada kesinlikle artma olacaktır diyoruz. Şimdi bir nokta altı mol ve bir nokta beş mol demiş. Şimdi dört, bir nokta altı alırsak sıfır nokta dört katı. O zaman bunu da sıfır nokta dört katını alırsak bir nokta iki olur. Ve dolayısıyla arkadaşlar bundan sıfır nokta üç mol artar. O zaman burada da artma olur. Cevap iki üç D seçeneğidir. Şimdi eşit kütlede F ve O arkadaşlar hemen tepkimemizi yazalım. O iki diyoruz. Şöyle bir bölü iki F O oluşacak. Şimdi bundan elli altı gram tepkimeye girdiği zaman buradan bir bölü iki olduğu için on altı gram girecek. Buradan da yetmiş iki gram oluşacak arkadaşlar. yüz kırk dört on dört nokta dört bakın tam katı arkadaşlar. Şöyle on dört virgül dört diyelim arkadaşlar. Yani iki katını ona böleceğiz. O zaman üç nokta iki olur. Bu da on bir nokta iki olur arkadaşlar gram. Şimdi eşit kütlede aldığımıza göre o zaman bu on bir nokta iki, bu da on bir nokta iki olacak. O zaman başlangıç kütlemiz yirmi iki nokta dört cevap. Şimdi denklemi yazalım arkadaşlar. X ve O iki tepkimeye girmiş. X artı O iki tepkimeye girmiş. Karbondioksit ve su ise arkadaşlar tepkimede oluşmuş. Şimdi bakın X'ten sıfır nokta sekizden sıfır nokta altıya sıfır nokta iki mol tepkimeye girmiş. O ikiden bir nokta ikinin tamamı kullanılmış arkadaşlar. bir nokta iki mol. Karbondioksit ve H iki O'dan ise arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır nokta sekiz R mol oluşmuş. Şimdi biz hepsini sıfır ikiye bölersek bir, sıfır ikiye bölersem altı, sıfır ikiye bölersem dört, aynı şekilde bu da dört olur. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın burada X'in yapısında C dört, H dört kere iki sekiz olacak. Oksijen var mı yok mu ona bakalım arkadaşlar. dört çarpı iki sekiz oksijen burada var. dört çarpı bir artı dört oksijen de burada var. Yani toplam ürünlerden on iki tane oksijen çıkmış. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar altı çarpı iki on iki tane oksijen de burada var. Demek ki e, X bileşiğinin yapısında oksijen yok. Bileşiğimiz C dört H sekiz, cevap B seçeneği.